Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Bugün bir Eylül ve Eylül ayı burs arayan öğrencilerimiz için önemli bir aydır arkadaşlar. Çünkü burs veren kurum ve kuruluşların yoğunlaştığı aya baktığımızda geçmiş yıllarda hep Eylül ayıdır. Eylül ayında birçok burs veren kurum ve kuruluş duyuruya çıkar. Bugün size bir Eylül itibariyle başvurusu başlayan iki burstan bahsetmek istiyorum. Hani dün dolandırılmayın ikazında bulunmuştum ya, o sizi tabii ki tedirgin etmesin ama temkinli olma anlamında her zaman aklınızda bulunsun. Tabii ki burs kazandıktan sonra sizden bir takım ailenizin gelir belgeleri, kimlik belgeleriniz, öğrenci belgeleriniz istenecektir. Buraya kadar normal. Ama başvurduğunuz vakıf, dernek güvenilir, bilindik olması lazım. Öyle WhatsApp'tan gelen şuradan hesap aç, buraya para gönder vesairelere zaten inanmıyoruz. Güvenilir vakıfları, dernekleri mümkün olduğu kadar sizin için seçmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yıllardır bilinen vakıflara, derneklere başvurularımızı yapabiliriz. Şimdi ETİ bursu var bir, bir de Anadolu Vakfı'nın burs başvurusu var. Anadolu Vakfı yüksek lisans, doktora ve vakıf üniversitelerinde okuyan öğrencilere vermiyor arkadaşlar. Açık öğretimlerde yok zaten. Onun haricinde bir bölüm kısıtlaması yok. Başvurularınızı yapabilirsiniz. Bu bir. İkinci olarak da ETİ bursu var. ETİ bursu da şu bildiğimiz ETİ markasının bursu. Bir takım bölüm kısıtlamaları var. Mühendisliklerle ilgili ve şehir kısıtlamaları var. Onları detaylar kısmında bir göz atarsınız. Eskişehir ikametgahı gerekiyor zannedersem. Mühendisliklerle ilgili bazı bölümler var. Şimdi bu ikisinden size uyanlar varsa bugün için size başvuru için önereceğim burslar bunlar. Ama dediğim gibi günlük olarak güvenilir burslardan bahsetmeye devam edeceğim. Zaten yurt açıklamaları bugün yarın gelir artık, yurt sonuçları. Kayıt işlemlerinin nasıl yapıldığını da buradan konuşuruz. Bu arada K Y K bursları ile ilgili Eylül ve Ekim aylarında yeni açıklamalar gelecektir. Yurt ücretlerinin yanında burs miktarlarıyla, başvuru tarihleriyle ilgili onların hepsini buradan yine görüşürüz. Bildirimleriniz açık olsun. Şimdilik hoşça kalın.